Merhaba arkadaşlar, bugün The Long Dark'ın Winner Mate'ini yapacağız. Yani önceden hayatta kalmayı denedik. Sonumuz kötü oldu ama şimdi bunda devam edeceğiz. Yani bu farklı bir şey. Bu hikayesi. Uf, yıldızlara bak.
Astrid.
Oha. Kemik girmiş da. Lan.
Oh!
O neydi oğlum?
Astrid!
Bir metre bir şey gir eline. E ne yapacağız? Etraf da yanıyor. Ne olmuş lan? Diyorsun bir ateş yak. Alalım. Şuradan da kibritimizi alalım az önce. Masada mis gibi oynadık. O ayrı bir şey. Sedir çırası. Hızlandırıcı niye yok? Neyse yakalım. Arkamızı ısıtalım, yola devam edelim. Oyunu yapmışlar ya. <laughs> Oh mis. Yak yak. Odun mu yok? Arkamızı da ısıtalım biraz. Evet, çok kalk çok kalk. Oh. Tamam, ne dedi? Hangarı araştır. Wow. <laughs> Uçağa bak la.
Get colder every year.
Hangarda bir şey yok. Su borulara bir bakalım.
Damn, I was right. Pipe froze up again.
Böyle gıcık bir ses geliyor da neyse. Uy. Portatif ocak.
Cheap electric crap. Never works when you need it.
Benim şu an ihtiyacım yok. Şu an çalışması lazım. Çalış lan. Çalış. Tamam, ben bir lavabomu yap yapayım. Neyse. Yatalım harbi. Gece olduk zaten.
Who could that be?
Kim bu gecenin köründe arayan özürlü kim? Hı. Bir de tuşlu telefon. Siz. Neyi takıyor?
Wearing what?
Kulaklığı sen de takıyorsun.
Ha, yüz, yüzük.
Oh. Yeah. I mean, I just forgot to take it off.
Bizim bir ailemiz de varmış. Ya da önceden vardı.
I wear mine too.
İkisinden biri.
Why?
Memories, I guess.
I thought you wanted to forget.
Not all of it.
Look,
Bunların şeyini, tribini çekemem hadi ya geç.
I'm gonna come look for you.
Okay.
There's things I need to say.
Ha, uçaktan değişik ses geliyor ha.
Can't be, not now. There's...
Let me tell you.
Will, shut up for a second. Something's wrong.
Ne oluyor lan? Aha.
That is not good.
What's going on?
Power's gone. Whole electrical system looks fried.
Shit. What's happening?
No power means we're going down. Hold tight.
Lan düşüyor.
Will?
Şimdi Will'le isim olarak Will olan ve Will yapacağımız bir sıfat olan ikisi nasıl aynı okunuşu? Nasıl açıklanacak bir şey? Neyse oyunun başına geldik. Tekrar. Ha şu baksana üstte bir tane uçak arkası var.
Astrid?
Uçak düşmüş. <coughs> Bu kemik neyin nesi acaba? Kemiğe baksana.
Oh!
Nere ne kemiği acaba?
Astrid! I must have gone right through the windshield.
Of lan.
Trees broke my fall. Oh, mostly.
Buradan aşağı düşüp ölmemem bir mucize. Sen bunu da normal bir şekilde algılıyor. Oh. Lan. Lan bu ne kemiği? İnsan değil. Ne kemiği lan bu? Lan omurgaya bak sana. Bence ejderha. Dinozor da olabilir. Bir yatak varmış, tamam dur. Kıyafet şey ya, sa- sargı bezi yapalım bir. Gecenin köründe gidilir mi? Sabah çıksanıza yola. Saçma sapan. Tamam dur şunları bir toplayak. Deneyek bakayım. Tırman.
Lan. Yara eline tırmanırsan tabii öyle olur.
Arm's too weak.
Kolla bir alakası yok.
I need to find some shelter from this wind.
Elin yara. Neyse şu yatağa mağaramıza gidek. Far Cry Primal'da çekeceğim bununla birlikte. Bir Stranded'i bitireyim. Neyse. O da yakında biter zaten. Ateş yan hadi. İlkel yaşama döndük. Bir anda bak.
Come on.
Modern yaşamdan ilkel yaşama döndük. on bin sene aradaki on bin sene gitti.
I don't feel so good. I need to rest up.
Dur bir şunu bir yak. Ne varsa yak. dokuz saat. dokuz saat yattı herhalde.
Astrid hasn't come looking for me. Which means she can't come looking
Lan öldü belki de, sen ne diyorsun ya?
because she's hurt.
Ya ölmemiş de olabilir.
Worse.
Benim öl ölmemem bile mucize.
Better get back up to the crash site.
Ağrılarım falan gitmiş. Bak hele. İnsan biraz üzerine kalın giyinir. Tek kat giymek ne? Parkam da yok. Bir tane parka aldık. O da yandı herhalde. Yukarı gidelim bir. Şimdi çıkıyor mu? Tamam, sorun yok, çıktı. Bu da tamam çıktı. Bundan sonrasını çıkar. Topla bunu. Ne işe yarıyorsa boş ver. Git bakayım. Bu gördüğünüz uçağın neresi olur? Kanatlarının gö-, şeyi başlangıcı. Bu da sonu. Şöyle C bir şekilde buraya girmiş. Lan. Mis gibi uçağın olmuş ya.
Plane. Not sure which of us looks worse. Poor girl. This isn't how things were supposed to end.
Neyse biz şunları bir toplayalım. Her şeyin bir sonu var.
I think I can use this.
Heh, farka al giy.
I've been looking for you.
Hemen loot yapacağım. Aha. Silahımı buldum. Al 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 al. Hey, şimdi gelsin bakayım. Benim dört mermim var. Dört tane ayı öldürürüm ben bununla. Bak yaralamam, korkutmam, öldürürüm.
Ne oluyor lan? Midem kuruldu herhalde. Acıktı tabii. Bu akşamdan beri bir şey yemiyor. Bir soda içmişim o. dokuz yüz on üç.
Locked.
Oturup bunu açmaya bekleyelim bence. Ben öyle yaparım. Başla sıfır sıfır sıfır.
Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it. I hope she hasn't already died for it.
Esther'in doğum tarihini gir. Gir doğum, doğum tarihini hadi. Motor inecek yok. Motor dışarı çıkık. Alttan şuradan yukarıdan baskı olunca alttan yarılmış çıkmış. Bunun dört tane mi kanatı var? Niye burada bir sürü parça var onu anlamadım. Biz buradan düştük. Ölmedik. Harbi mucize. İşte şu silahımızı alalım.
She definitely passed through here. And in a hurry.
Ha şu şu. Kafamızı buna geçiremiyoruz mu? Ölme yokmuş. Odunumuz var zaten. Etrafta hiç zaman kaybedemem. Astrid'i arayak gidek neredeyse. Şunu götürek geri eve nasıl döneceksek artık. Lan tavşan var dur. Bak avımı kestirdim. Çömeldim. Ya tavşanın ayak izi bu da benim. yüz seksen altı numara.
Someone's been here recently.
Lan. Ya bu kaçmayın ha. Kötü bir niyetim yok ha. Sadece yiyeceğim sizi. Aha. Ver ver ver. Lan yazık lan. Kaç. <laughs> Neyse. Aş lazım. Akşam yemek çıktı. Bir tane daha öldürsem mi? Tek mermim var. Tek mermi tek. Lan kayboldu tavşan. Hı. Oy. Benden iyi keskin nişancı yok. Oy lan nasıl? Lan al şunu. Lan al. Lan. Kaçtı. Aha. Al. Uç. Elde. Bak. Sen türünün son örneğisin. Sen de bir yok edeyim.
Kaçma lan. Yok, birkaç tane var herhalde hala. Oy, headshot. Gır gır gır. Gırç. Bu ses çok iyi de hayvan ölüyor ya. Neyse biz gidek. İpuçları arıyor. Var mı taklala takılan? Ohum. Yemek kaç tane tavşan? Bir dört tane tavşan öldürmüşüm. Koku da yapmıyor.
Astrid, where did you go?
Lan. Sen kaşındın bak. Lan. Oha lan. Oha. Lan. Lan neyse yoluna git hadi. Sen de öldürmeyek. Sen öldürün bak.
Oh, is that a wolf?
Lan.
I better keep my distance.
Lan biz saklanamak. Çakal mıdır nedir bu? İt köpek. Bak. Heh. Oh. Gerçi bunun ağzı değdi, bunu yiyek mi ki? İyi, bir kilo al bakayım. Oğlum bir sürü etimiz var lan. Dur bakayım, et iyi mi? Kokmuş. <coughs> Hemen gidelim biz.
Whoa.
Lan.
Looks like some kind of radio tower. Must be closer to civilization than I thought.
Telsizle bir yardım çağırabilir miyiz acaba? Niyeyse var. Lan yok, bunların da neslini tüketmeyin. Sağa gidiniz. Gidelim. Lan ne oldu? Ee?
Ee, bir şey yok. Lan. Şu ne?
Whoa. Someone's just sitting here, frozen. What the hell?
Lan kurtlar falan ne oluyor lan burada? Neyse araştıralım. Ağrı kesici.
Great, a town. Maybe I can find help there.
Aa lan aşağıda kasaba var. Sıkak mı böyle? Senin pipini yiyecek bu kargalar. Kötü bir haber olabilir ama mecburen söylemek zorundayım. Koş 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 koş. Adam onu söyledik şimdi bizi öldürür. Donmuş ama. Isınmayacağı ne malum?
Smoke from that chimney.
Oğlan insan var. Gerçi doğru, kasaba var.
Someone's home. Hello? Anyone out there?
Kimse yok mu lan? Lan terk edilmiş çıkmasın ya. Korkunç oluyor biliyor musun? Aman ya Rabbi, bir tane daha var.
What happened here?
O olacak. Keltoş ölmüş ya. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Neyse.
This whole area looks like it's been abandoned for a while.
Lan kanlar bu tarafa geliyor. Boş. Dur bakayım. Kim var evde?
Hello? Anybody here?
Tüfekler, mermiler konuşacaksa neyse, neyse, neyse ya. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Neyse.
Hey.
Teyze kalk teyze.
Wake up.
Teyze ana
Uh, wait! Hold your fire!
eşeğin.
Okay, okay. Just take it easy.
Tamam abla biz çıkalım. Çık lan çık.
Why are you here?
Lan çık.
I saw the smoke from your chimney.
Outside.
Şimdi bu anamız dedi ki ben acım burada, bana erzak getir dedi. Biz de yardımsever bir vatandaş olarak buna erzak getireceğiz.
Ben de acım abla. Şunu pişirsem kokar mı acaba? Şuraya koy. Pişirmeye bas. Abla gel et yiyek. Bir saati var. Al abla, yarısı sen yarısı ben. Yarısı senin yarısı benim. Neyse yapacak bir şey yok. Bunda bir şey yokmuş. Uyu on saat uyu, on bir saat uyu, yat zıbar. Yarın işimiz var. Mermi beleş ya. Hep sık zaten. Neyse bu dediğini yapalım gidelim. Nereye gideceğiz? Bu benzin istasyonuna. Biz buradayız. Buradayız. Benzin istasyonuna gideceğiz. Burada kilise var. Biz de şu, şuraya falan düştük biz de. Telsiz kulesi şuraya falan işte. Kasabada kimse mi olmaz ya? Hadi bir kurt çıksın da onu nasıl öldürüyorum. Eve girebiliyor muyuz? Gir gir gir. Çık çık çık. Daraldım içeride iyice. Dışarıda da buz gibi ama. Vay. Of, önden vuruklar. Motoru indir. No gas. He, bunda petrolü bitik. Oo, ver ver ver. Fişek. Kömürü de ver. Taş kafamızı mı yara? Evet görüyorsunuz. Ormanı yok etmişler. Aha geyik. Bunu, bunu da avlayamam ama. No cash. Bank para da bir zamanlar burada değer görüyormuş. Şurada bir dayı var. Etrafı tutladıktan sonra ona yapacağım. Al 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 al.
Escape the town? No, I just arrived.
Ya
Not a refugee from the... You look weird. I'm nobody. I'm here to witness the passing of an age.
Metusalah mı? Metusalah.
What do you mean?
iki üç tane ağzımıza atak gidek çiğneye çiğneye. Neyse. Hocam. Se-, o ses benden mi çıktı? Şuna bak hele. Hurda parçası harbi adamın dediği gibi. Tamam, bir tane kurt sesi geliyor. Çok yakında var ya. Nerede bu ya? Ha şurada. Bir şey yiyor neyse. Teyze ben geldim, aç kapıyı teyze. Teyze. Neyse bir şunu. He, şunları bir şey yapacağım. Bu ne? Bunları alamıyorum. Oo dur. Ver ver. Aa bu. Ha pişirmiş tamam. O iki bin hayvanlardan iki bin yaptık. Ama bir tane at, neyse almayayım. Sonra şunlardan şunları at. Şunu at. Şunu da at. beş bin olmuş. Şu köpek mamalarını at. Ne kadar oldu? sekiz, yedi bin. Hmm. E bize yemek kalmadı. Şunları at. Ya da şunu da at. Çıra deposunu doldur. on iki saat yanacak değildir inşallah. La dışarıya çıkar baltamla ne kadar bir şey varsa keserim. Hepsini at. Yok, hepsini atma lan. Hepsini taşı. Ha, dur. Tamam, bozhaneye dön. Abla erzağını teyze. Teyze erzağını doldurmuşum. Kafama düşer mi acaba bu? Neyse.
Have you been able to Remember anything else about that night?
Neyse bu bölümlük bu kadar olsun. Diğer bölümde Ama bu ne? Hava durumu uyarısı. Yoğun kar ve hiç görülmemiş soğuk bekleniyor. Altında aceleyle yaşılmış. Hiç hoşuna gitmeyecek ama onu kontrol etmeliyiz. Birinin bunu yapmasını gerekiyor. Ben de tahminci olurum. Yoğun kar ve hiç görülmemiş soğuk bekleniyor her gün derim. Zaten her gün aynı. Beleşe para alıyorlar ya. Oh. Aa, dur bir dakika. Daha fazla gıda derken keşke almasaydım. Neyse şunun hepsini at. Şu görevlere bir bak bakayım. Dur şu, şu mu? Şu şu. otuz altı, oha. yirmi bin. Yapamam ki yirmi bin. Bende yirmi bin yok. Yan görev Allah'tan. Yok, yapamam bunu. Kurt avlasın. Tüfeği ver, ver tüfeği, kurt avlayayım diyor. Lan. İçeri gir içeri. Neyse bu bölümlük bu kadar olsun. Diğer bölümde ne yapacağız? Hemen göstereyim. Şuraya bir gideceğiz. Burada bir şeyler olmuş. Tünel kapanmış, heyelan olmuş. Mahkumlar falan derken bir olay çıkmış. Buraya bir gidip geleceğiz. Ama bir sonraki bölümde. Bu bölümlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay.